Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mezarlıkların üzerine bitki, çiçek gibi şeyler dikiliyor. İslam'da böyle bir şey var mıdır? Yoksa nereden gelmiştir bize? Bunun sebebi nedir? Bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabiyle beraber kabir ziyareti yaparken iki mezarın başında duruyor ve buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, yuazzebani, şu iki mezarda olan kişi azap görüyorlar. Orada bulunan sahabi acaba ne yaptılar, günahları neydi diye düşünmeye başlarken Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki ve ma yuazzebani fi kebirin, bunlar sizin çok büyük zannettiğiniz günahlardan dolayı azap görüyor değiller. Bela kâne ahaduhuma la yestetiru min bevlihi. Onlardan bir tanesi idrar sıçrantılarına hiç dikkat etmezdi. Taharetini, temizliğini güzel yapmazdı. Ve kânel âkhar yemşi bin nemime. Diğeri de devamlı kovuculuk yapardı. İnsanların gıybetini yapardı. İnsanları birbirine düşürürdü. Bundan dolayı şu ikisi şu anda azap görüyorlar. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kabirde azap nasıl olur hocam? Adam ölmüş, çürümüş, gitmiş. Kabirdeki azap asıl olarak ruha yapılır ama beden de mutlaka bundan etkilenir. Tıpkı dünyada rüya gördüğümüz zaman rüyayı gördüğümüz şey ruhumuzdur ama bedenimiz de etkilenir. Bazı korkunç rüyalarda insanların ağlayarak uyandığını görürsünüz. Bazı güzel rüyalarda güldüğünü de görürsünüz. Evet, aynı durum kabirde de olacaktır. Efendimiz Aleyhisselam bunu ifade etmiştir. Efendimiz Aleyhisselam bu meseleyi bir peygamber olarak, gaybi bilgi olarak bize iletmiştir. Hadis-i şerif de İmam Buhari'nin rivayet ettiği hadis-i şeriftir. Dolayısıyla amenna diyoruz. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselam iki tane dal aldı, hurma dalı aldı. O dalları kabirlerin üzerine dikti ve buyurdu ki bu bitkiler yaş olarak burada bulundukları sürece onlar da Allah'ı tesbih ederler ve onların tesbih etmesi bunların azabının hafiflenmesine vesile olacaktır buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte bu hadisi şerif doğrultusunda kabirlerin üzerine yaş bitkiler dikmek sünnettir. Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulamasıdır. Evet, bizler kabirlerin üzerine Allah'ı zikreden yaş, yani yaşayan bitkiler dikebiliriz. Bu sünnetle sabittir. Ancak gülleri kopmuş bir şekilde kabrin üzerine koymanın hiçbir anlamı yoktur. Bizim kültürümüzde de böyle bir şey yoktur. Dışarıdan gelmiştir.
Bizde uygun olan yaş bir bitkinin oraya dikilmesi, gerektiğinde bakımının yapılması, sulanması ve orada Allah'ı zikrettiği sürece aşağıdakilere faydası olmasıdır. Tabii bu şu demek de değildir. Siz bitkiyi diktiniz, aşağıdaki kişi azaptan kurtuldu. Böyle bir şey yoktur. Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesi Allah'ın bunlar sayesinde onların azabını hafifletmesi ümit edilir buyurmuştur. Bizler kabrimizi şimdiden cennet bahçesi yapmanın gayretinde olalım. Allahü Teala kabrimizi cennet bahçesi yapacak amellerle bizleri meşgul eylesin.